Evet gençler, Türkiye'nin yer şekilleri ünitesinin 5. dersindeyiz. Bu dersimizde denizlerimiz, körfezlerimiz ve göllerimiz hakkında size bilgiler vereceğim. Evet, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili olan ve iki yarımadadan oluşan bir ülke. Dolayısıyla denizlerimiz ve kıyılarımız önemli arkadaşlar. Ege bölgesinde dağlar kıyıya dik uzandığı için, kıyı oldukça girintili çıkıntılı, koy, körfez, ada, yarımada sayısı fazla. Kıyı çok fazla girintili çıkıntılı olduğu için gerçek uzunluğu, yani kıyı uzunluğu en fazla olan Ege kıyılarıdır. Bunu özellikle unutmuyoruz. Yani kuş uçuşu uzaklık ile gerçek uzaklık arasındaki fark fazla. Nerede? Ege Denizi'nde. Ama Karadeniz ve Akdeniz'de çok fazla girintili çıkıntılı olmadığı için kıyı gerçek uzunluk ile kuş uçuşu uzunluk arasında çok ciddi bir fark yok. Bunu özellikle vurgulamış olalım arkadaşlar. Peki. Şimdi Akdeniz'de yılda 3000 saat güneşlenme süresi var. Yani güneşli gün sayısı oldukça fazla ama Karadeniz'de öyle değil. Hatta bakın şu Doğu Karadeniz'de bulutlu gün sayısı çok daha fazla. Bu hocam neyi etkiler? Akdeniz ve Ege'nin yaz turizminde aktif olmasını, yani gelişmesini, fakat Karadeniz'de yaz turizminin gelişmemesini etkiler. Yaz turizmi Karadeniz'de gelişmemiştir. Akdeniz ve Ege'de gelişmiştir. Bunun sebebi işte güneşli gün sayısı. Yani düşünsenize bir işte Rus, ne bileyim Danimarkalı, Alman, İngiliz vesaire, bunlar Türkiye'ye turizm amaçlı gelirler değil mi? Niçin gelirler? Denize girmek için mi? Hayır. Yani onların denizleri bizden daha çok. Değil mi? Bir Rusya'nın mesela Kuzey Buz Denizi olduğu gibi deniz. Ama yani suya girmek için değil. Peki niçin hocam? Denize girecek turist, sonra yatacak affedersin camış gibi güneşlenecek. Yani güneş için sana gelir. Akdeniz ülkeleri deniz turizminde oldukça büyük potansiyele sahiptir. Bu yani. Peki aynı zamanda bu Karadeniz'in 200 metre altında kükürtlü hidrojen gazı var. Sonuç orada arkadaşlar canlı yaşayamıyor. Bir de Karadeniz'in arkadaşlar oksijen miktarı fazla. Ekvatordan uzaklaşıldığı için. Hocam oksijen miktarı neyi etkiler? Balık miktarını. Karadeniz'de daha fazla balık var. Bunu demek istiyoruz. Evet. Peki körfezlerimiz hocam. Hemen körfezlerimizden size bilgi verelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin temiz ve kirli körfezleri var. Bu şekilde ayrım yaptım ben. Kirli olan körfezlerde sanayi faaliyetleri yoğun. Temiz olan körfezlerde ise sanayi faaliyetleri yoğun değil. Mesela İzmit Körfezi Türkiye'nin sanayi bölgesi burası. Dolayısıyla oldukça kirli. Bursa, Gemlik yine sanayi bölgesi kirli. Balıkesir, Bandırma şu Kapıdağ Yarımadası'nın doğusu yani. Burada yine sanayi faaliyetleri yoğun, yani kirli arkadaşlar. İzmir Çandarlı Körfezi ki o demir çelik fabrikasının falan olduğu yer oldukça kirli.
Çünkü sanayi faaliyetleri yoğun. 5 numara İzmir, yine sanayi şehri, kirli. 6 numara Aydın'ın Kuşadası ilçesi. Aslında bir turizm beldesi ama aynı zamanda burada sanayi faaliyetleri de yoğun. Dolayısıyla kirli arkadaşlar. Peki hocam Gökova Körfezi, işte o Gökova Termik Santrali falan var burada. Muğla Gökova. Aslında hani bu iki körfezin temiz olması gerekiyor. Yani turizm değeri çok yüksek olduğu için. Ama bu dediğimiz hani termik santralden dolayı çok temiz değil yani kirli. Aynı zamanda İzmir ve İskenderun, pardon İzmir diyorum, Mersin ve İskenderun buralarda arkadaşlar sanayi faaliyetleri yoğun. Sanayi faaliyetleri yoğun olduğu için kirli körfezlerimiz. Gelelim temiz körfezlerimize. Bir numaralı körfez bak Marmara'da değil, dikkat et, Ege'de temiz Saros Körfezi. Bu Saros Körfezi'nin temiz olmasının sebepleri var. Birinci sebebi nüfus fazla değil. Çünkü burası Gelibolu Yarımadası, yani sit alanı, şehitliklerimizin olduğu yer, yerleşmeye müsaade edilmiyor. Dolayısıyla insan eli fazla değmediği için körfez temiz. Bir de körfezin girdaplanması var. Yani körfez kendi kendini yeniliyor. Böyle bir özelliği var. Dolayısıyla Saros Körfezi Türkiye'nin en temiz körfezi. Bence hani körfezlerle ilgili soracaksa kesinlikle Saros Körfezi sorulmalı diye düşünüyorum. Erdek Körfezi şu Kapıdağ Yarımadası'nın batısı arkadaşlar. Yani bu Kapıdağ Yarımadası'nın sağ tarafı, doğu tarafı yani Bandırma Körfezi, kirli sanayi bölgesi ama Erdek öyle değil, turizm beldesi. Ve 3 numaralı körfezimiz şu yeşille gösterdiğim yerlerden Edremit Körfezi. Yine Balıkesir'in, yani Balıkesir'in hem Ege hem de Marmara'ya kıyısı var. Evet. Dolayısıyla hani Ayvalık falan var ya, turizm beldesi orası arkadaşlar. 4 numara Güllük Körfezi. Burası da yine temiz körfezlerimizden. 5 Fethiye, işte Ölüdeniz'in falan olduğu yer. Temiz bir körfez. Antalya'da da turizm ön planda olduğu için körfezimiz nispeten biraz daha temiz arkadaşlar. Böylece körfezlerle ilgili size ayrıntılı bilgi verdim. Evet, şimdi geldik evet göllerimize. ÖSYM'nin şaşmaz sorularından bir tanesi bu göllerden geliyor arkadaşlar. Göllerle ilgili çok fazla kavram var ama biz bunları gruplandırarak önce genel özellikleri vererek sonra genel içindeki özellere bakarak ve bazı göllerin öne çıkan özelliklerine vurgu yaparak size anlatmaya çalışacağız. Tabii ki burada en önemli yapacağımız işlerden bir tanesi şu olmalı. Hangi tür göl hangi bölgede daha yoğun? Yani haritada numaralı yerlerden hangisinde şu tür göller, atıyorum işte heyelan set gölleri yaygındır derse nereye bakmam lazım? Bunu ben size vereceğim arkadaşlar. Hocam nedir göl? Aslında kara içlerindeki su birikintileridir. Peki hocam göl bakımından biz zengin miyiz? Aslında çok da zengin değiliz. Çünkü yüz ölçümüz çok büyük değil. İklim ve yer şekillerimiz göl oluşumuna çok fazla uygun değil. Özellikle yüz ölçümüz. Peki Yine de göllerimizin yoğunlaştığı yerler var. Adı üstünde göller yöresi. Bunun dışında bakın Marmara Denizi'nin özellikle doğusunda ve güneyinde göller yoğun. Tuz Gölü çevresinde yine göller var ve bir de Van Gölü çevresinde. İşte bu dört yer Türkiye'de göllerin en yoğun olduğu yerler. Bizim göllerimiz eğer sularını herhangi bir göle ya da denize ulaştırıyor ise, yani suyunu değiştiriyor ise biz ona açık havza deriz. Hani akarsular sularını denize ya da okyanusa ulaştırırsa açık havza deriz ya. Yine aynı şekilde göl sularını denize ya da başka bir göle ulaştırıyorsa açık havza deriz. Ama ulaştıramıyorsa kapalı havza ki Türkiye'deki göllerin büyük bir çoğunluğu zaten kapalı havzadır. Kapalı havzalar içerisinde en büyük Tuz Gölü kapalı havzasıdır. Hocam Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü değil miydi? Bak göl değil, havza. Neydi havza? Nehrin sularını topladığı ve kolları ile birlikte yayıldığı alan. Bak sadece topladığı alan değil. Kolları ile birlikte yayıldığı alan. Hatta bir tık ötesini söyleyeyim ben sana. O kollarının da yağış aldığı alan dahil hepsine birden biz havuz deriz. Havza deriz yani. Evet, havza. İşte Tuz Gölü havzası bu anlamda daha geniş arkadaşlar. Burada önemli olduğunu düşündüğüm bilgi vereceğim size. O da şu. Şimdi bu Tuz Gölü çevresinde arkadaşlar, Tuz Gölü kapalı havzası daha doğrusu. Kapalı havza oluşmasında iklim daha ön planda. İklim faktörü ön planda. Yani yaz kuraklığı. Yaz kuraklığı. Ama Van Gölü kapalı havzasının kapalı havza olmasında iklim çok etkili değil. Çünkü yeterince zaten kar yağışı alıyor. Nedir peki hocam? Yer şekilleri. Yer şekilleri. Yani dağlar nehirlerin denize ulaşmasına imkan vermiyor. Burada ise nehirler o kadar cılız ki denize ulaşabilecek gücü bulamıyor kendinde şeklinde düşünebiliriz. Yani Van Gölü kapalı havzası, Tuz Gölü kapalı havzası, Burdur ve Acıgöl kapalı havzalarından size arkadaşlar örnekler biraz sonra vereceğiz. Peki. Şimdi göllerle ilgili genel özellikleri anlatmaya ben size devam ediyorum. Göllerimizden yararlanma şekillerinin soru değeri var bence. Mesela bazı göllerimizden biz sulama amaçlı yararlanabiliriz ama her gölden değil. Sularını tasfiye eden göllerden sulama amaçlı yararlanabiliriz. Yani eğer gölümüz fazla sularını tasfiye ediyorsa bir gideyenle biz onun sularını tatlı olduğunu görürüz. Dolayısıyla sulama için kullanabilirsin. İçme suyu olarak kullanabilirsin. Ama bu şartımız var. Peki başka turizm amaçlı yararlanabiliriz değil mi? İşte Salda Gölü gibi, Abant Gölü gibi mesela buraların turistik cazibesi var. Ve yine ulaşımdan yararlanabiliriz ama yani burada böyle hani Tekne turları falan olarak düşünmeyeceksiniz ulaşımı. Yük taşımacılığı. Bunun örneği de Türkiye'de Van Gölü'nde. Yani İran-Türkiye demiryolu hattının vagonları işte bu feribotlarla taşınıyor. Van'dan Tatvan'a, Tatvan'dan Van'a. Onun için ulaşım deyince göllerde aklınıza Van Gölü gelsin. Peki enerji üretebiliyor muyuz göllerden? Her gölden değil ama bazılarından üretiyoruz. Hangi göllerden hocam? Gideğeni olan göllerden. Bak suyu tatlı olduğu için değil. Gideğeni var. Buraya bir türbün koyuyorsun. Doğal bir baraj zaten burası. Dolayısıyla elektrik üretiminde kullanıyoruz. Yani Kovada Gölü gibi, Çıldır Gölü gibi. Bu göller aynı zamanda tarımda sulama ve içme suyu olarak da kullanılıyor diyoruz. Böylece ben size bakın göllerle ilgili genel bilgilerin tamamını verdim. Şimdi bu sayfada ne yapacağız hocam? Şöyle göllerle ilgili tablomuza bir bakalım, tamam mı? Sonra bunların her birinin haritalı halini göreceksiniz. Zaten benim beklediğim soru tarzı da haritada numaralı yerlerden hangisinde işte atıyorum heyelan set gölleri yaygındır şeklinde bu tarz sorular geleceği için hangi göl ülkemizin neresinde daha yaygın bunlara bakacağız. Peki bakalım şimdi arkadaşlar. Bir defa Türkiye'de oluşuma göre göller içerisinde tektonik göller en fazladır. Bak tektonik göller. Yani hocam neden? Çünkü Türkiye genç bir ülke olduğu için tektonik olan ne varsa fazladır. Tektonik dağlar, tektonik depremler, tektonik işte ovalar, tektonik göller. Tamam mı? Tektonik olanlar fazla. Tuz Gölü, Sapanca Gölü, İznik, Manyas, Burdur, Eber, Akşehir, Hazar Gölü örnekler tabii ki çoğaltılabilir. Karstik göller deyince özellikle Batı Torosları bileceğiz. Salda, Kestel, Kızören, Timraş, Suğla, Gölhisar, Otlukbeli, Erzincan, Hafik, Sivas. Bak son yıllarda bunları da artık özellikle vurguluyoruz. Çünkü Hafik soruldu. Biz de Otlukbeli'ne vurgu yapıyoruz. Peki volkanik göller deyince daha çok Doğu Anadolu bölgesi. Hani volkanik araziler çok ya. Nemrut Gölü gibi. Acıgöl, Meke Tuzlası, Gölcük. Burdur yanlış da yazılmış. Onun için sildim arkadaşlar. Zaten Burdur bakın tektonik göl olduğunu görüyorsunuz. Buzul gölleri Aynalı, Kilimli ve Karagöl. Şimdi Aynalı ve Kilimli Uludağ üzerinde, Karagöl'de işte Kaçkar Dağları, işte o Karçal Dağları var Artvin'de. Yani Türkiye'de buzul göllerinin sayısı oldukça fazla. Bunlar küçük küçük göllerdir. Mesela Munzur Dağı'ndaki o Hızır Gölü, geçen yıl lisans sınavına çıkan göl gibi. Sonuçta yüksek yerlere bakacaksın buzul göller için. Tek tek bunları bilmen mümkün değil zaten. Peki heyelan set gölleri deyince Karadeniz, Tortum, Sera, Abant, Yedigöller, Borabay, Zinav bunlar Karadeniz'de yaygın. Neden? Çünkü heyelanlar en çok Karadeniz'de. Hocam kıyı set gölleri yani kıyının çok derin olmadığı yerler arkadaşlar. Kıyının çok derin olmadığı yerler. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Terkos, Akyayan, Akyatan bunlar Adana'da. Yay Gölü Samsun'da. Ölüdeniz Fethiye'de. Sonuçta isimleri tek tek hatırlamasam bile en azından kıyı set göllerinin oluşum şartlarını ve nerede olduklarını bilmek lazım. Orta öğretimde sordu arkadaşlar. Durusu Gölü'nü sordu. Şu Terkos Gölü'nü sordu.
Bir kıyı set gölü. Heyelan set göllerinden de Abant Gölü'nü sordu arkadaşlar. Yani direkt isim sordu ama ben biraz daha böyle haritadan hani harita üzerinden bir soru bekliyorum. Eğer göllerle ilgili soru gelecekse. Ama biz her türlüsünü bileceğiz ki hazır olalım arkadaşlar. Volkanik set gölleri tabii ki volkanlardan çıkan lavların etkisiyle nehrin önünün kapanma sonucunda meydana geliyor. Dolayısıyla yine volkanik bölge olduğu için Erçek, Nazik, Haçlı, Çıldır, Balık Gölü bunun örnekleri arkadaşlar. Alüvyal set gölü ise nehir kendi setini kendi oluşturacak. Eğimin az olması lazım. Mogan, Eymir Ankara'da. Bafa Gölü var Aydın'da. Sonra Göl Marmara var mesela, bak buraya yazmamışız. Önemli. Manisa'da bak, Marmara bölgesi değil, dikkat et. Köyceğiz Gölü Muğla, Uzungöl Trabzon. Bakın Türkiye'nin alüvyal set gölleri. Bir de bu faktörlerden iki tanesi veya daha fazlası beraber etkili olabilir göl oluşumunda. Mesela Van Gölü aslında bir tektonik göldür. Fakat aynı zamanda gideğeni varmış. O gideğeni Nemrut Dağı'ndan çıkan lavlar tarafından kapatıldığı için bir volkanik set gölü olmuş. Yani hem tektonik hem volkanik set gölü, sonuç karma diyoruz. Böyle göllere biz karma yapılı diyoruz. Mesela Eğirdir Gölü'nün olduğu yer arkadaşlar, Eğirdir Gölü'nün olduğu yer nedir? Aslında bir karstik arazidir. Dolayısıyla karstik göl grubunda olabilir. Ama aynı zamanda yer hareketleri de etkili olmuş. Yani tektonik hareketler de etkili. Dolayısıyla biz ona ne diyoruz? Bakın karma yapılı diyoruz. Bu tür göllerimiz de var bizim. Şimdi bu anlattıklarım arkadaşlar şöyle harita üzerinden göreceğiz. Tektonik göller Türkiye'de oldukça fazlaydı. İşte basit muhasebe, biz o isimlerin baş harflerinden işte bir akrostiş yapmışız. Bunu zaten biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur mutlaka. Ben neye dikkat kesileceğim? Bakın dikkatini çekeceğim şuraya. Marmara'nın doğusunda Sapanca, İznik, Marmara'nın güneyinde Uluabat ve Manyas gölleri. Bunların tamamı tektonik. Zaten burası bir fay hattı. Ve bu göllerin tamamı tatlı arkadaşlar. Neden? Çünkü göl ile deniz arasında bir yükselti söz konusu değil. Göl taştığı zaman hop sularını Marmara Denizi'ne. Dolayısıyla gölün suyu değiştiğinden bu göllerimizin suları tatlı. Bunu bileceğiz. Bunun dışında bakın özellikle şu, evet, Afyon, Isparta, Burdur, Konya civarında Akşehir, Beyşehir, Burdur Gölü, Eber Gölü gibi göllerin yoğunlaştığını görüyoruz. Ama Türkiye'nin en büyük tektonik gölünün Tuz Gölü olduğunu bilelim. Ve Tuz Gölü'nün hemen kuzeyinde Seyfe, Kırşehir soruldu arkadaşlar daha önce. Ve Hazar Gölü, bu Hazar Gölü'nün şöyle bir özelliği var. Elazığ'da Dicle Nehri'nin kaynağı. Yani demek ki Dicle Nehri aslında Hazar Gölü'nün bir göl ayağı, yani gideyeni. Böyle düşünebiliriz arkadaşlar. Peki. Evet.
Evet, karstik göllerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar karstik göller deyince kalker, jips, kaya tozu gibi eriyebilen kayaçlar olmalı. Bunlar içerisinde kalkerler en çok Batı Toroslar'da. Dolayısıyla bakın Suğla, işte Yarışlı, Gölhisar, Elmalı, Salda, Kestel bu göller birer karstik göl. Örneklerini işte Burdur Gölü'nü görüyorsunuz. İşte diğer Salda Gölü'nden örnek var gibi. Peki hocam sadece burada mı? Hayır. Şu Sivas'ta işte Hafik Gölü, Erzincan'da Otlukbeli Gölü. Bunlar da bakın jips kayaçlarının olduğu yerde oluşan karstik göllerdir diyoruz. Ve kaya tuzu mesela nerede olur? Çankırı'da daha fazla. Çankırı'da ufak tefek bir göl varsa ben isim olarak şu an hatırlamıyorum. Ona da biz ne diyecekmişiz? Bakın oluşumuna göre karstik göl diyeceğiz. Çünkü arazi karstik. Peki karstik göller bunlar arkadaşlar. Geçiyorum buzul göllerine. Buzul göller yüksek yerlerde olur demiştik. Bursa Uludağ'da bakın görüyorsunuz var. Bolkar Dağları'nda, Aladağlar'da, Erciyes Dağları'nda, işte Kaçkar ve Karçal Dağları'nda görüyorsunuz. Yani Rize, Trabzon, Artvin bu bölgede. Artvin Dağı'nın zirvesinde yine, yani zirvesi derken yüksek yerlerinde ve en büyük buzul göllerimiz de bizim nerede? En geniş kapsamlı göllerimiz, buzul göllerimiz Hakkari Celo Sat Dağları'nda arkadaşlar. Yani yüksek yerlere bakacağız. Olay bu. 2000-2500 metreye geçmemiz lazım buzul gölleri görebilmek için. Peki. Hocam volkanik göller. Volkanik göller deyince Doğu Anadolu'yu özellikle vurguluyoruz. Nemrut Gölü çok net bir kraterdir zaten o, bakın şu. Meke Tuzlası önemli ama görseli yanlış yerde olmuş. Şurada olacaktı. Evet, burada olacaktı. Yani Konya Karapınar'daki Meke Tuzlası. Ve bir de Isparta Gölcük'te var arkadaşlar. Isparta Gölcük Gölü var daha doğrusu. Bu üçü volkanik göllere örnekler arkadaşlar. Evet, şunu siliyoruz. Düzeltelim onu. Şuraya alacağız. Tamam. Peki. Geçiyorum. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyelim. Şu Meke Tuzlası şurası, yani dünyanın nazar boncuğu diye bilinir. Bir maardır. Yani eğer volkanik patlama sonucunda oluşan çukurluk suyla dolarsa biz ona maar diyoruz. Fakat volkan tepesinde oluşursa gölümüz onun adı da krater. Yani Nemrut Krater Gölü. Kraterin daha büyüğüne de kaldera daha önce anlatmıştık. Vardı arkadaşlar. Ben yine hatırlatma babından söylemiş oldum. Peki volkanik set gölleri, yani bir nehrimiz var. Nehrimiz işte çıkan lavlar tarafından önü kapatılıyor. Biz bunlara volkanik set gölleri diyoruz. Çıldır Gölü Ardahan'da, işte Erçek, Nazik, Balık, Haçlı bu göllerimiz bizim. Hatta Van Gölü, bunlar birer volkanik set göldür. Aynı zamanda Van Gölü karma yapıda bir göldür arkadaşlar. Çıldır Gölü'nü görüyorsunuz. Van Gölü'nü görüyorsunuz arkadaşlar gibi.
Peki heyelan set gölleri. Bir nehrimiz var. Heyelan sonucunda nehrin önü kapanmış. Bakın şu görselde çok net. Türkiye'de en çok heyelanlar nerede? Karadeniz'de. O zaman bu göller Karadeniz'de fazla olacak. Bolu'da Abant ve Yedigöller, Amasya'da Borabay, Tokat'ta Zinav, Trabzon'da Sera Gölü ve Erzurum Tortum. Tortum, Trabzon, Erzurum arasında. Dolayısıyla sizin ilk bakacağınız yer Doğu Anadolu, pardon, Karadeniz bölgesi. Ama Karadeniz yoksa Doğu Anadolu'ya bakabilirsiniz. Erzurum gibi mesela. Olabilir. Evet. Peki. Geçiyorum. Alüvyal set gölleri için eğimin azalması lazım. Eğim azaldığında artık nehir kendi setini kendisi oluşturacak. Türkiye'de eğim ülkemizin batısında daha fazla, daha az olduğu için, eğim batıda daha az olduğu için bu tür göllere biz ülkemizin batısında rastlarız. Manisa'da Göl Marmara gibi, Aydın'da Bafa Çamiçi Gölü gibi, Köyceğiz Gölü gibi Muğla'da. Ankara'da Mogan Eymir Gölü var, yine aynı oluşumlu ve Trabzon'da Uzungöl. Hocam peki Uzungöl hani Karadeniz heyelan set oluşumunda hem heyelan hem de işte alüvyal set gölü, hem heyelan set gölü hem alüvyal set gölü olan kaynaklar var. Onun için daha çok alüvyal set gölü olarak alındığından ben böyle aldım arkadaşlar. Evet, gölleri de bu şekilde görmüş oldunuz. Peki işte Uzungöl görseli var. Şurada Göl Marmara'yı görüyorsunuz. Bafa Gölü görüldüğü gibi, Köyceğiz vesaire. Peki kıyı set gölleri. Şimdi kıyı set gölleri olabilmesi için kıyıda derinin az olması lazım. Ya şöyle, kıyıda dağ olmayacak. Ya dağlar kıyıya dik uzanacak, Ege'de olduğu gibi bak buralarda olabilir. Ya da dağlar kıyıya paralel uzandı ise, paralel uzansa bile, tamam mı? Kıyıya uzak olacak. İşte kıyıya uzak olursa Adana kıyılarında ve Samsun kıyılarında olduğu gibi bu tür gölleri görebiliriz. Yani kıyı sığ olacak. Türkiye'nin en büyük kıyı set gölü arkadaşlar İstanbul Büyükçekmece Gölü'dür. Sonra bakın Küçükçekmece, kuzeyde yani Karadeniz kıyılarında ise Terkos yani Durusu diğer ismiyle. Ölüdeniz'i Muğla'da görüyorsunuz. Adana Akyatan Akyağan gölleri ve Samsun Yay Gölü. Burada da Yay Gölü var. Kıyı set gölleri bu şekilde arkadaşlar. Evet, örnek sorumuzla bitiriyoruz bu dersimizi de. Ülkemizde bazı göllerin alanı çok değişir. Buna göre yukarıdaki haritada kaç numaralı yerdeki göllerin yıl içinde alanı daha çok değişir? Şimdi gölün alanının değişmesi için kuraklık olması lazım. Doğru mu? Yani iç bölgeler. Bu durumda cevabımız çok net bir şekilde 2 olur. Aslında Türkiye'de alanı en çok değişen göl Tuz Gölü'dür. Bak Tuz Gölü. Eğer Tuz Gölü yoksa seçeneklerde ya da haritada Tuz Gölü verilmedi ise Tuz Gölü'ne yakın olan bir göl alman lazım. Mesela 2 numara yaklaşık olarak söylüyorum. İşte o Seyfe Gölü falandır. Kırşehir. Ama diğer yerler öyle çok kurak değil arkadaşlar. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Böylece artık göller de tamam. Bir sonraki derste görüşmek üzere.